Teşkilatımızın kıymetli mensupları, maşallah, saygıdeğer hanımefendiler, sevgili genç kardeşlerim, değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Edelerle bir araya gelmenin bahtiyarlığı içindeyim. Esasen Kahramanlar Diyarı Maraş'a otuz bir Temmuz'da gelecektik. Ancak Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Güney vilayetlerimizi etkisi altına alan orman yangınları sebebiyle ziyaretimizi ertelemek durumunda kaldık. Kahramanmaraş'a verdiğimiz sözü kırk gün sonra yerine getirmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle bir kez daha yangın ve sel felaketlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Devletimiz artık seksenlerin, doksanların enkaz altında kalan devleti değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin gücüne bağlı olarak imkanları da genişlemiştir. Bugün artık ekonomisiyle büyük, hedefleriyle büyük, şefkati ve vicdanıyla büyük bir Türkiye Cumhuriyeti vardır. Bu süreçte tek kaygımız, muhalefetin bu çalışmalara destek olmak yerine günlük siyasetin kısır tartışmalarına meze yapmasıdır. Hep söylediğim gibi bizi iş yapmak, hizmet üretmek değil, muhalefetin yalan ve ifta, iftira, iftiralarıyla uğraşmak yoruyor. Bizi başkalarının tuzaklarından ziyade ülkemizdeki kimi çevrelerin basiretsizliği, hatta ihanete varan gafleti üzüyor. Öyle ki vatandaşlarımızın canının ve malının derdine düştüğü bir dönemde muhalefet partileri milletin acısını paylaşmak yerine istismar peşinde koştular. Uçak meselesinden araç gerece kadar olmadık iftiralarla, yetmediği yerde yalan terörüne başvurarak insanımızın kafasını bulandırmaya çalıştılar. Bu süreçte hep birlikte yaşadıklarımız bu ülkenin halen en büyük eksiğinin yerli ve milli muhalefet açığı olduğunu göstermiştir.
Biz siyasetimizi elbette karşımızdaki bu vahim tabloya göre belirlemiyoruz. Gözünü ve gönlünü husumet bürümüş bu kifayetsizleri kendi ihtiraslarıyla, kendi çapsızlıklarıyla baş başa bırakıp yolumuza devam ediyoruz. Hamdolsun Allah'ıma bugün hem siz edelerle kucaklaşıyor hem de inşası tamamlanan eserlerin açılış sevincini birlikte yaşıyoruz. Toplu açılış töreniyle sizlerin hizmetine sunacağımız yatırımların Kahramanmaraş'ımıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İl ziyaretlerimizde bir taraftan halkımızın nabzını tutarken diğer taraftan da teşkilat mensuplarımızla istişare ediyoruz. Genişletilmiş il danışma toplantılarımız, ahdimizi yenilediğimiz, dava ve yol arkadaşlığımızı güçlendirdiğimiz en önemli platformlardır. Hayrettin Bey, artık bize buralar yetmiyor. Yetmiyor. Hele hele Kahramanmaraş'a hiç yetmiyor. Hiç ara vermeden yola devam, gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Kahramanmaraş İl Danışma toplantımızın partimiz, şehrimiz, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum.